Hepinize yeni bir bölümden merhabalar. Görüyorsunuz ben hiç heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Ben hiç hız kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. Chris'le en son kalmıştık. Ethan'ımız öldü. Yani Ethan'ın ölmesine çok üzüldüm. Çünkü e, ne güzel devam edecektik. Kızımızı bulacaktık falan filan ama herhalde bunları Chris kurtaracağız artık, bilmiyorum. Ya ben internette bazı sahneler görmüştüm. Sanki Ethan Rose'u kucağına alıyordu falan filan ama artık onlar hayal mi şey mi bilmiyorum hani. Herhalde onlar doğru değildi arkadaşlar. Bilmiyorum gerçekten. Baksana dünyaya salınmış okları, ay dalları, budakları.
Hey, Alpha, look at this.
Bakayım. O nedir? Bu nedir?
B S A A. They've gone too far.
B S A. Çok ileri gittiler. B S A ne ki?
It looks pretty rough down there. How are you planning on reaching the objective?
Hedefe nasıl ulaşmayı hedefliyorsun?
First, we're gonna have to take that thing out.
I've got your back, boss. Let's get to work.
Önce o şeyi indirmemiz lazım.
Everyone watch for hostile bioweapons.
Roger.
Ya e, şey...
Made contact with a group of hostile bioweapons.
There's more than we thought. Watch out.
Yürüyün gidin lan. Yeter, sizle mi uğraşacağım ben ya? Oyunun başında da beni korkutuyorsunuz. Ne oldu kanka? Ha? Siz ne sanıyorsunuz oğlum ya? Ben kaç yıllık polisim.
Western route is clear. Moving out.
Roger that.
Çık önümden. Çık köpek oğlu köpek. Köpek oğlu köpek. Ben sizin babanızı öldürdüm ya.
B S A A craft spotted. Two guards.
Köye geri döndük arkadaşlar. Ver, ver.
I can take it.
Don't get cocky.
Ver. İyi, bir sürü bir şeyler bulduk arkadaşlar da. Ne oldu lan, bir yavaşladık. Aç kapıyı. Köye geri geldik. Aha da köye geri geldik.
What the hell is that thing?
O şey ne diyor?
So, mutamycete?
That's probably where Miranda is. Let's go.
Bana yol açtığın için teşekkür ederim. Dallar budaklar.
Large mutated bioweapon sighted.
Ne gördün? Ben görmedim. Ha!
Hey, those may be releasing infectious particulates.
Ay! Ben görmemişim.
Keep your masks on. Might be a minute.
Kusura bakma.
Roger.
Tundra here. Leaving some supplies in one of the houses, Captain. Help yourself.
Arkadaşlar ya bu ne heyecanlı bir bölümdür böyle. Nereye gireceğim? Ha bu yeşilleri takip ediyorum. Bura nedir? Ay. Gözüme bir şey girdi lan. Burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Yukarı bak dışarı bak demişti bana buradan ya. Gözlüğümmüş o benim galiba. Yürü ya.
A I guys are with us.
Senden korkan senin gibi olsun.
Ölüş animasyonları niye aynı? Bu hoşuma gitmedi. İnanılmaz bir acemilik Capcom.
If my mom saw this shit, she'd think she'd died and gone to hell.
Hay Allah'ım.
I get it.
Eğer annem bunu görseydi ölüp cehenneme gittiğimi düşünürdü. İnan benimki de aynı şeyi düşünürdü ama. Ay. Yeter daha. Bunlarla uğraşacağız mı?
I've reached the target location. Damn, this is big.
Hedef e, lokasyonuna, konuma geldim.
All right, Lobo. Marking the target.
Roger that, boss.
Anlamadım. Yanlış bir şey yaptım.
Bingo! All right!
Burada e, şey yapacakmışız.
Okay, Captain. Reloaded. Ready when you are.
Bir dakika. Ben hazır değilim. Gerizekalı. O kadar yavaş reload yaparsan bunlar da benim yanıma gelir.
Rapidly expanding. Must be something stimulating it.
B S A A guys are engaging the bioreactor. You're right, Captain, they must be after the Megamycete too.
How many are there? Everyone okay?
They're coming from the mold.
Şöyle bir şeyler mi yapacağım?
No end to it.
Another hit. Give me a break. Looks like it's about... Takes a minute to target the point. Try and keep the laser on it as long as you can. Hold your horses.
It's them.
I'm reloading.
Üzerinde tut diyor galiba arkadaşlar ya. Ben mi anlamadım?
Boom! <laughs> Take that!
Good. Megamycete must be below.
Ama bu galiba benim suçumdu arkadaşlar. Çünkü benim mallığımdı galiba. Ben nereye tutacağımı çok anlamadım o yüzden.
I found a way down. I'm going in. The rest of you stay back.
Captain, I compared the mold at the village.
Ben aşağı iniyorum. Siz geride kalın. Nereden geliyor sesi?
Guarding the Megamycete, huh?
Ya bu ne ki?
Can't escape no one. Lobo, I got a tough guy here. I'm gonna need backup.
Backup.
Boss, you're on the ground.
There's an opening in the roof. Use it!
Okay, I'm moving out. Hold on till I get there.
Çatıdan bir açıklık var diyor, onu kullan diyor da. Bu gelene kadar ben bunu öldürürüm ki arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Thought so.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Reloading now. Just a minute.
Hay Allah'ım, senin reload'una başlayacağım ya.
Okay, Captain.
And reloaded.
Bioweapon eliminated.
Ready when you are.
Ne öldü ki?
I'll keep going. The rest of you, you stay above ground.
Aptal. İlerliyoruz. Arkadaşlar bu son bölüm olabilir mi by the way?
So if Miranda was the fake Mia, where's the real one?
I doubt she saw any further use for her.
Evet, heh, ben de onu düşünüyorum. Gerçek Mia nerede?
I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists?
Miranda nereden biliyordu en başından Rose'un var olduğunu?
Unwanted little bird told her, maybe?
We can figure that out later. Focus on the plan.
Bunları sonra anlayabiliriz şu anda. Ama gerçekten bu arada siz emin olmadan yani gerçek Mia nerede? İnsan onu da bir çözerdi yani, değil mi?
I found it. It's the Megamycete.
Megamycete'i bulduk arkadaşlar. Bu aynı bebeğe benziyor. Bu galiba işte şeyin kızı. Evelyn'in ölü, ölmüş olan kızı ve bunu doğurdurtmaya çalışıyor.
Alpha to squad.
Bunu yapmaya çalışıyor tekrardan.
I've located the Megamycete.
So now we can end this mess after all.
Evelyn değildi ya, kadının adını unuttum. Miranda'nın kızı.
About damn time.
Evelyn.
N two explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high.
Let's get out of here and blow the damn place.
Bütün köyü havaya uçurabilecek güçte bir bomba yerleştirdi şu an için.
Not before I end Miranda. I'm not taking any more chances. I'm going in.
Roger that. Standing by. Captain, I have eyes on Miranda at the ceremony site.
Hiçbir şey şansa bırakmayacağım dedi.
Keep your distance. Do not move until I give the order.
Bunlar da Miranda'yı görmüş bu arada.
I know it's too late now, but we really should have told Ethan the plan.
Bu mold dediğimiz şey bu arkadaşlar. İşte bu küf mutasyonu tarzı şey bu.
There wasn't time.
Şu an nereye geldik acaba?
This must be Miranda's lab.
Miranda'nın laboratuvarına geldik. Salvatore Moreau. Aa! Arkadaşlar Moreau'yu nereden nasıl yarattığını anlatıyor burada büyük ihtimalle. Beyin fonksiyonları arkadaşlar şaşırtıcı bir şekilde yavaş çalışıyormuş. Allah Allah, nasıl acaba? E, bu böyle balık gibi bir şeye benzemiş arkadaşlar. E, böyle yüzgeç falan filan böyle hani o tarz bir şeye benzemiş bu. O yüzden öyle bir yerde yaşıyordu büyük ihtimalle zaten. E zaten kanka. Ama bu Eva için, yani kızı için e, uygun bir denek olmamış tabii ki de yani. Düşünsenize kızı oydu falan. Alcina Dimitrescu yani lady'miz arkadaşlar. Beyin fonksiyonları normal, bazı anlarda tırnaklarını e, pençe olarak kullanabiliyormuş zaten. Ve bütün e, yaralarını böyle e, hemen anında saniyeler içinde iyileştirebiliyormuş. Aynı zamanda tabii çok büyük bir e, body size'a, yani bir vücut e, ölçüsüne sahip olmuş. E, bunun da dezavantajlarından birisi, artık dezavantaj mıdır avantaj mıdır bilmiyorum ama insan eti ve insan kanıyla beslenmesiymiş. E, yaşamını devam ettirebilmesi için. Eğer bu şeyi e, doğru bir şekilde tamamlayamazsa e, kontrolden çıkmış bir şekilde mutasyon geçirebileceğine inandığı için bunun da tabii ki kızına uygun bir denek olmadığını, kızına uygun bir beden olmadığının e, sonucuna varmış arkadaşlar. Onun dışında Karl Heisenberg için e, yine normal elektriksel organları varmış arkadaşlar. Bu elektrik organları da E, bunun sinir sistemine bağlıymış. Heisenberg'in sinir sistemine bağlıymış. O yüzden bu metallerle falan filan uğraşabiliyormuş arkadaşlar. E, gayet güzel bir denek aslında. Hani bu da onun için ama nedense beğenmemiş bunu da kızı için. Donna Beneviento e, zaten bazı mental sağlık sorunlarına sahipmiş ama yine de beyin fonksiyonları normal çalışıyormuş arkadaşlar. Normal bir insandan farklı değilmiş aslında fiziksel olarak ama e, bu mütemasi tarafından enfekte edilmiş olan bitkileri kontrol edebilen bir e, e, sinyal yapısı gibi bir şey varmış. Öyle bir şey üretiyormuş bu da. Ve insanlar e, polen soluduğunda herhangi bir çiçekten e, onların halüsinasyon görmesine sebep olabiliyormuş. Bunun özelliklerinden birisi buymuş. Çok güzelmiş bu arada. Hani ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Donna Beneviento böyle genel olarak oyuncakçı gibiydi çünkü hani oyuncaklar üzerine kurulu olduğu için bu e, hanımefendi. E, ben hiç böyle çiçeklerle hani sadece bahçıvanın e, şeyinde biraz okuyabilmiştik bu özelliklerini. Ama bu kadar olduğunu bilmiyordum ben. Ama dediğim gibi mental olarak e, birazcık gelişememiş kalmış. E, ve bu yüzden o kendi içindeki kadeoyu, yani bu mutasyonu herhalde hani e, bebeklerine dağıtmış. E, onları uzaktan kontrol edebilmek için. Bu yüzden bu da Eva için, yani kızı için uygun bir denek, uygun bir beden olmamış arkadaşlar. E, bakın bunlardan bir tane daha bulduk zaten.
So they're using this to control the bioweapons.
Bunları bioweapon'ları kontrol etmek için kullanıyorlarmış. Bu e, Eva arkadaşlar, sağdaki hanımefendi de Miranda'nın ta kendisi. Miranda'mız işte. Miranda'mızın gençliği arkadaşlar. Ne hale gelmiş görüyor musun? Sevgili Miranda, seninle yüz yüze tanışamadığım için çok özür dilerim. Ee, şu an çok meşgulüm ama e, senin o güzel, sevgi dolu köyünü ziyaret etmeyi bir gün e, çok çok isterim. Ölümsüz bir kadın olarak muhtemelen e, beni hatırlamıyorsun. Bu yarı ölü e, sağlık öğrencisini, kardaki sağlık öğrencisini muhtemelen hatırlamıyorsun. on beş yıl önce senin köyüne gelip kaldığımda gördüğüm o ilham kaynaklarını her zaman e, imrenmişimdir, değer vermişimdir. E, senin araştırmalarından çok ilham aldım. Yani bir insanın bir şeye, ona bir şey enfekte ederek onu dönüştürmesi bir organizmayla e, bence çok güzel bir şey. Mal. İki Dünya Savaşı'ndan sonra bile inancım asla sarsılmadı demiş. Sonra farkına vardım. Seninle yaptığımız o uzun e, hani konuşmalardan sonra, edebi felsefi konuşmalardan de, böyle konuşmalarımızdan sonra e, senin niyetin benimkinden biraz daha farklıydı. Senin pardon, senin inancın benimkinden birazcık daha farklıydı. Sen ölü tek bir insanı geriye getirmek istiyordun. Ben dünyayı değiştirmek istiyordum. Senin küf üzerindeki deneylerin, ya benim hedefime bana benim hedefimde bana yardımcı olmazdı. Bana göre bir virüs daha e, etkili olurdu. Bu yüzden maalesef canım benim seni bırakmak zorundayım. Sana hiçbir zaman hoşça kal diyemediğim için pişmanım. Hoşuna gidebilecek haberlerim var demiş sonrasında da. Devrim için anahtarı buldum. Progenitor. Ne, neymiş o?
Afrika'da bulunmuş bir virüsmüş bu arkadaşlar. Arkadaşlarımla ve iş arkadaşlarımla bir şirket kurmayı e, planlıyorum bu virüsün araştırması için. Ve buna Umbrella diyeceğim. Tıpkı mağaradaki sembol gibi hakkında konuştuğumuz. Artık hayalimi gerçekleştirmeye e, bir adım daha yakınım. Umarım sen de bir gün hedeflerini gerçekleştirirsin. Sana her zaman borçlu olacağım bir şey öğrettin bana. Senin hayat boyu öğrencin Oswell Spencer. Bu Oswell Spencer Umbrella'nın kurucusu muydu? Virüsün yapımcısı mıydı? Dağıtan mıydı işte? Neydi unuttum. O işte onlardan birisi arkadaşlar. Oha oha, bunun öğrencisi miymiş bu? E tabi bunun öğrencisidir. Yani her şeyi bu kadın yaptı sonuçta arkadaşlar. Daha da öğrenilecek çok şey var ama şu anda bayağı bir her şey oturdu. En azından virüs, virüsün çıkışıyla alakalı her şey oturdu bizde. Seni İspanyol virüsüne kaybettiğimden beri bir yıl oldu. O zamanlar çok güçsüzdüm. Ama şimdi seni Megamycete'den hayata döndürebilirim. Megamycete sayesinde. Arkadaşlar bu Vessel'a e, şimdilik e, kap demeyelim de e, şey diyelim, hani bunun gireceği beden diyelim, hani beden olarak çevireceğim o yüzden Vessel'ı. Senin yeni bedenin, yani yeni gireceğin e, bedenin e, yeteneklerini test ediyorum, test ettim demiş. Seremoni sonunda başlayabilir. Sanırım Rose'dan bahsediyor. Bu son anlarda yazılmış bir şey olduğunu düşünüyorum. Seni kaybetmekten sonra e, kendi kaybımla o kadar boğuşuyordum ki e, girip bir mağaraya ölmek istedim. E, seninle tekrardan beraber olabilmek için. İşte bunu bu o zaman buldum. Megamycete. Tamamen kazayla. Siyah maddeye dokunduğumda benim zihnim tamamen bilgiyle doldu taştı. Herhalde buna dokunanları arkadaşlar bu Megamycete tamamen o kişinin, yani dokunan kişinin veya maddenin veya neyse artık hani onun bilincini emiyormuş arkadaşlar Megamycete. Biliyorum ki eğer senin bilincin orada olsaydı o zaman seni geri getirmenin bir yolu ol- bulu- olurdu. Sadece bir kaba, yani bir bedene ihtiyacım vardı. Yani bu e, kızımızın yaşayan hali mi, ruhu mu diyeyim, yaşamı mı diyeyim artık nesi bilmiyorum. Hani eğer onu onun içine, hani onu o kabın içine enjekte edebilirse ve dışında bulunduğu beden ile bu e, maddeye dokundurtabilirse bir şekilde e, bu maddenin ona yardımcı olacağını düşünüyordu. O yüzden aslında onu bir forma, bir kaba sokmaya çalışmış. Yani ona bir beden vermeye çalışma sebepleri bunlar aslında. Böylece çünkü e, bedeniyle bir bütün olup bilinç kazanacak aslında ölmüş olan kızı, yüz yıl önce ölmüş olan kızı. Ama kızını peki nasıl sen e, tutuyorsun? Ya kızını nasıl bilinçli bir halde tutuyorsun? Yanlış kurdum cümleyi ama siz beni anladınız yani. Kızının ruhunu mu tutuyorsun? Megamycete'den aldı bu küf, bu mutasyonu arkadaşlar. Köye döndüğünde e, gitmiş bunu köylülere yapmış. Böylece bunları kontrol etmiş. Üzerinde deneyler yapmış. Yüzlerce insan üzerinde deney yapmış. E, sadece kızına doğru bir beden, doğru bir kalıp bulabilmek için. Bir parazit oluşturmuş. Adını Cadou verdiği bu paraziti oluşturmuş. E, ve hani normal bir insandan e, Böyle kat kat etkili bir insan, bir deney yaratabilmek için aslında bu Kadeo'yu oluşturmuş. Ama hiçbir deneyi öyle hani tahmin ettiği gibi güçlü bir meyve vermemiş. Bazıları varmış, Alcina gibi, yani Lady Dimitrescu gibi. Neredeyse per- perfect, mükemmel olmaya yakın. Ama çoğu Lycan'a dön döndü. Yani bu Lycan'dan kastı da herhalde o büyük kurt adamlar var ya arkadaşlar. Onlardan bahsediyor. Bu Lycan'lardan kastı o. Yani köylüler aslında onlar zaten biliyorsunuz. E, o köylülere dönüştü dedi. Bir organizasyon buna gelmiş bir keresinde. E, buna yardımcı olmak için. Birazcık işte kızının D N A'sından vermiş. Birazcık işte bu küf, bu mutasyondan vermiş onlara. Ama bunları tek yapabildiği Evelyn'i yaratmak olmuş arkadaşlar. Hmm, şimdi oturdu. Şimdi anladım, anladım. Onlar Evelyn'i yaratmış ama yine de hani bu vermiş, bu kadın vermiş. Alın bakalım yapın, yapabiliyorsanız yapın gibisinden. Ama yine de diyor arkadaşlar, tamamen bir başarısızlık olmadı. Onlar sayesinde Rose hakkında bilgi sağladım. Rose'u öğrendim ve onun e, mükemmel bir kalıp olabileceğini biliyordum. Sonunda araştırmam sona erdi. Eva, seni görmek için çok uzun süre bekledim. Arkadaşlar neler neler yapmış kadın ya. Gerçekten hani kızını hayata döndürebilmek için yapmadığı şey kalmamış gerizekalının. Yani ben bunu bir yerde manyaklık, yani tabii ki yani tabii ki manyaklık yani zaten de. Anladım. Meğerse Evelyn'i bu yapmamış arkadaşlar. Evelyn'i tamamen o organizasyon yapmış ve o organizasyonu ve yapmış oldukları bu deneyi çökertmek isteyen e, şey de e, Umbrella mı artık ne diyeyim hani, yani Mia'nın olduğu, Chris'in olduğu şeyde e, gitmişler tabii. Bunu ele geçirmeye çalış, çalışmışlar Evelyn'i ve bu sayede de arkadaşlar Evelyn başarısız olmuş olsa da biliyorsunuz ki e, Ethan'a ve dolayısıyla Rose'a ulaşmış oldu. Mia?
Show me your hands! Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now?
Miranda nerede?
Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put.
Hala seremoni... Hayır öyle duruyor hani seremoni şeyinde, seremonide.
God damn. It really is you.
Gerçekten sensin.
I'm glad you're safe, Mia. Why are you here?
Güvende olmanı sevindim. Neden buradasın?
I was caught
Yakalandım.
and used in experiments.
Deneylerde kullanıldım.
Wait, did you say Mia? Mia Winters?
In the flesh.
Mia, Mia Winters mi dedin?
What's the situation up there?
Evet.
Kind of a war going on. Nothing we can't handle.
Wait. You can't leave me here.
Beni burada bırakamazsın.
You promised, damn it! You said that you would keep us safe.
Bizi güvende tutacağını söylemiştin.
We did everything that you asked. We moved over here, everything!
So- söylediğin her şeyi yaptık. Taşındık, her şeyi yaptık.
And I didn't care.
Ve umursamadım.
So long as we were together.
Birlikte olduğumuz sürece.
So you tell me, where is my husband?
Kocam nerede?
Where is my daughter?
Çocuğum nerede?
Ethan is gone.
İkisi de öldü.
I couldn't save him.
Kurtaramadım.
But I can save Rose.
Ama Rose'u kurtarabilirim. Ya nerede kurtaracaksın kanka ya? Ethan kurtaramamış, sen mi kurtaracaksın? Ben sevmem böyle bu arada bütün işi. beş yıldır biz Ethan'la yapıyoruz.
Come on. It's not safe here after all.
Chris mi kurtaracak şimdi? Zaten sıçıp batıran Chris ve takımı.
What do you mean he's gone?
Ne demek istiyorsun?
He's dead.
Öldü diyor.
I'm sorry, Mia, but we have to leave.
Gitmemiz gerekiyor.
We have to destroy this village.
No! You're wrong.
Bu köyü yıkmamız lazım. Hayır, yanlış.
I tried to keep this a secret, but
Bunu bir sır olarak saklamaya çalıştım ama. Ben Miranda'yım.
you don't understand how special he is.
Ne kadar özel olduğunu bilmiyorsun, anlamıyorsun. Kim? Yani Ethan mı? Ethan uyandı.
What's going on?
Bize mutasyon enjekte etmişler. Büyük ihtimalle.
Is someone there?
Biri mi var orada?
It's cold.
Ay, cehenneme mi geldik?
How did I get here?
Ay bilmiyorum ki nasıl geldik buraya gerçekten.
God, it's freezing.
Donuyor burası hakikaten. <laughs> Benim çeviriye yorum katı.
Shit, my body.
Buraya nasıl geldi ya? Böyle bir yerde değildi ki bu. Böyle burada mıydık biz?
You're so dumb.
Kar mı ya? Çok salaksın. Sensin ha salak. Sen kimsin oğlum velet?
Evelyn?
Evelyn.
How are you here?
Harbi sen nasıl buraya geldin oğlum? Seni öldürdük biz ya. Sen diğer oyunda kaldın kanka. Bu oyunun karakteri değilsin sen. Sen ölüsün. Belli zaten ölmüşüz.
Dead?
Cehennemimiz de bu.
I mean, Miranda. She... Uh, No. I still have to save Rose.
Rose'u kurtarmam gerekiyor.
Wrong! <laughs> It wasn't Miranda.
Yanlış. Miranda değil.
You were always dead.
Sen hep ölüydün.
What are you saying?
Ne diyorsun?
I can still...
Ben hala e, nefes alabiliyorum falan diyecek herhalde. Nefes alabiliyorum, yürüyebiliyorum, konuşabiliyorum. Hani yaşıyoruz şu anda.
See? Miranda didn't kill you.
Miranda seni öldürmedi.
You mean you didn't think it was weird?
Garip değil miydi sence de?
No matter how much you got hurt?
Ne kadar canı yanan yanarsa yansın.
Remember?
Hatırladın mı?
Aa, Jack Baker.
Three years ago, the Baker House,
Üç yıl önce. Baker evi.
you were murdered by Jack. You died there three years ago.
Jack tarafından öldürüldün diyor. Üç yıl önce. Orada öldün sen diyor.
That's, that's impossible.
İmkansız oğlum, çocuğum oldu benim.
No way.
<laughs> You shouldn't even be able to walk around.
Quit messing with my head.
Dışarıda yürümemem bile gerekiyor. Ya kafamla oynamayı bırak beni. Mal mısın nesin Evelyn?
Shouldn't be walking.
Screw you!
Yürüyemiyor olmam gerekiyor.
Then what, what am I?
Neyim ben o zaman?
Yeah.
Nasıl öldük ya?
I, I, I did all that.
Nasıl öl Nasıl ölüyoruz ya?
Rose.
Çocuğumuz nasıl oluyor? Evet, Rose, Mia yani.
Mia. I.
Bizim iki parmağımız kopuk değil miydi lan? Oyunun başında. Zombi yemiş.
Now do you get it? <laughs> Your whole body is nothing but mold. You can't ever see your family again.
Arkadaşlar. Vücudumuz bizim mutasyonmuş.
Family. Family.
Aile mi? Aile.
No. Rose. I have to save my daughter.
Ağlayacağım şimdi. Kızımı kurtarmam gerekiyordu. Biz ölü müydük bunca zaman?
You're already dead. Dead!
Ağlayacağım.
I, I will
Rüya falan.
save Rose!
Nasıl yani arkadaşlar ya? Nasıl yani? Madem ölüydük, nasıl çocuğumuz olabiliyor ölüysek? Yani biz küfüz, biz mutasyonuz diye düşünelim. Jack Baker bizi öldürdü. Gerçi Jack Baker'ın elinde, evinde de bizim sağ kolu koparttılar, sol kolu koparttılar. Burada koparttılar, kalbimizi söktüler, hala yaşıyoruz.
At last, he awakes.
Çok doğru.
Where am I?
My carriage, Ethan. You were having a nightmare.
Kabus gördün diyor. Kim bu acaba bizi taşıyor?
Duke?
Ha, şişko adam. Duke.
Your battle with Heisenberg was a sight to see. Dog.
Heidelberg'le olan savaşın görülesiydi diyor. Görülmeye değerdi diyor ama Miranda'nın orada olduğunu düşünme.
Duke, I need a favor.
Bir iyiliğe ihtiyacım var.
Take me to Miranda.
Beni Miranda'ya götür.
I assumed as much and am already on the way.
Böyle diyeceğini tahmin ettim ve zaten yoldayım.
We should arrive shortly.
Birazdan orada oluruz.
Thank you.
But Ethan, are you sure of this? Your body is, well, falling apart.
Emin misin? Vücudun parçalanıyor diyor. Yo, ha, gayet iyi.
Yes.
Rüya mıydı hepsi?
Foolish of me to ask.
Speaking of foolish questions, who or what are you?
Nesin sen? Kimsin sen?
Even I can't quite answer that.
Onu ben bile cevaplayamam.
I owe you one.
Sana borçluyum.
Mister Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer.
Artık eski dünyana geri dönemezsin.
Are you ready?
Hazır mısın?
Yeah. I have to be. I gotta go.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük de benden bu kadar olsun. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Gerçekten son bölüme gelmişizdir diye düşünüyorum. Artık bu bölümden sonraki bölüm son bölümdür diye düşünüyorum. O yüzden finalde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.